ABD'nin yüksek tirajlı gazetelerinden Washington Post, ABD ve müttefiklerinin sessizce Ukrayna'da uzun bir mücadeleye ve sürgündeki bir Ukrayna hükümetine hazırlandığını belirtti. Haberde ABD Dışişleri Bakanlığı ile Pentagon'un Rusya güçlerinin Kiev'i tamamen ele geçirme ihtimaline karşı Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile kabinesinin kaçışı üzerine planlar yaptığı kaydedildi. Eski ABD Başkanı Donald Trump, ABD'nin Rusya'yı Çin bayraklı savaş jetleriyle vurup suçu Çin'e atmasını önerdi. Amerikan basınındaki haberlere göre Trump, Ulusal Cumhuriyetçiler Komitesi bağışçıları toplantısında yaptığı konuşmada ABD Başkanı Joe Biden'ın Rusya'yı vurmayacaklarını söylemeyi bırakmaları gerektiğini belirtti. Kuzey Kore Merkezi Haber Ajansı'nın haberine göre Kuzey Kore Ulusal Uzay Geliştirme Yönetimi ve Savunma Bilimi Akademisi Keşif Uydusu Geliştirme Planı kapsamında cumartesi günü önemli denemeler yaptı. Test vasıtasıyla keşif uydusunun veri aktarımı, komut denetimi ile yere konuşlandırılmış kontrol sistemlerinin dayanıklılığı teyit edildi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ukrayna-Polonya sınırında Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitry Kuleba ile görüştü. Polonya'yı ziyaret eden ABD Dışişleri Bakanı Blinken'ın mevkidaşı Kuleba ile sınırda yoğun güvenlik önlemleri altında yaklaşık 45 dakika görüştüğü ve ikilinin Kiev'e daha fazla silah yardımıyla Rusya üzerine uluslararası baskıyı arttırma konusunda konuştukları kaydedildi. Çin'in Guizhou eyaletinde 25 Şubat'ta çöken maden ocağında mahsur kalan 14 işçinin yaşamını yitirdiği bildirildi. Xinhua Ajansı'nın haberine göre çatı bölümü çöken Sanhi Shumchun kömür madeninde sürdürülen kurtarma operasyonunda 14 işçinin cansız bedenine ulaşıldı. Birleşmiş Milletler Ukrayna'daki savaşın 10. günü itibariyle 1 milyon 500 binden fazla insanın ülkeyi terk ettiğini açıkladı. Birleşmiş Milletler durumu Avrupa'da 2. Dünya Savaşı'ndan beri en hızlı büyüyen sığınmacı krizi olarak nitelendirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin Cuma günü yaptığı açıklamada gazetecilerin sorularına yanıt verirken Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı yalanladı ve Amerika'yı suçladı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken 1 Mart'ta Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin 49. oturumunda bir açılış konuşması yaparken Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlara ve diğer etnik gruplara karşı sistematik soykırım ve insanlık suçu işlemeye devam ettiğini söylemişti.